Video çekiyorum oğlum. Video çekeceğiz.
Video çekecek zamanım buldum.
<laughs>
Ne diyeceğim bana? Bir şey diyeceğim galiba.
Hadi oğlum videoya başlayacağız lan.
Aa götürüyorum mu? Aa. Arkadaşlar Samet abim bize e, logo seçimi yapacak.
Ya senin başlatacağım videoyu baştan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün logo seçimi yapıyoruz. Uzun zamandır uzun zaman önce çekmedik.
Konuş artık.
Şimdi çekme aklımıza geldi. Samet abim daha yeni geldi. Hatta kameraman. Başlayalım. Bir, iki,
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
başladık.
İlk logomuz.
Üç, dokuz.
on üzerinden kaç puan vereceksin Alp'im?
Kalem ver, getir. Kalemi getir.
Netlemedi oğlum kamera. Çevireceğim bana lan, nasıl netlememi bekliyorsun ya?
Demek istiyorum. Çizerim ha, bana tutma.
Al sen puanını yaz, ben de yazacağım.
Arkadaşlar benim puanım buna.
A yaz. üç tane logo var bu arada arkadaşlar.
Ben buna altı puan veririm.
on üzerinden altı ben de.
Sen çizin tabi.
dört.
Nasıl ortam ha? Güzel bence.
Bence güzeldi. Toplam on puan aldı. Şimdi sıradaki logomuz. Bunu en son yapalım. O logo çok güzel. Bence onu seçeceğiz de. Üf, bu logo güzel ha.
Şimdi arkadaşlar bu logoyu teslim edeceğiz. Ben bunu çok sevmedim ya. Bu çok kötü.
Al puanlar.
Benim puanım buna bu sefer dört diyorum.
Oo, delimine sevinci.
Ah.
dört mü diyorsun?
Evet.
Ben de bu logoyu beğendim. Aga, desenleri falan güzel. Yani bunları iyice gelişmiş bir şekilde programlayacağım.
Ben dört
Türkçe konuşmayı unuttum.
dört baba ya, dört.
Ben buna yedi veririm aga.
Siktir git.
on bir puan. Sıradaki logomuz.
Onun yüzüne geç. Ah arkadaşlar.
Üf, bu logoyu ben çok sevdim ya.
Arkadaşlar Samet abim güzel çiziyor ya. Ver.
Dur A B yazalım şöyle. Çevir bana. Sen konuş o sıra kameraya.
Ben seni çekeyim. Sen kat videonu geçeceksin.
Hayır hayır.
Lütfen.
Hayır hayır hayır.
E bir gün de sana e, şey yüzü çıkan bir video çekik. Ha, bir gün Samet abi ya. Hiç hiçbir gün
Ver puanını hadi.
puanım
Oo.
Abartmaya gerek yok.
Ben on diyorum baba. Gerçekten güzel.
Ben de sekiz diyorum. Yeni logomuz. Hanemiz hayırlı olsun. Biz bunun renklerini çizeceğiz. Ondan sonra tekrar karşınıza geleceğiz.
Hatta arkadaşlar yorumlara yazın ki öyle belirleyelim.
Aynen. Yok lan oğlum şimdi bir de onu mu bekleyeceğiz ya?
Ya arkadaşlar.
Hadi. Biz rengini belirleyelim.
Bye bye.
Evet, yavaş yavaş çiziyoruz.
Beni göstersene. Merhaba arkadaşlar.
Bebelatte. Evet arkadaşlar, logomuz bitmiş durumda.
Arkadaşlar yap.
Oğlum.
Aa, çok güzel oldu arkadaşlar.
L'yi turuncu biçimde yaptık. Yeşil, koyu yeşil yaptık M'yi.
Ne?
Arka planı bordoyu hemen laciverdi işte. Hafifçe değdirdik. Buraları beyaz bıraktık. Oralara da bir renk buluruz belki. Alp, demek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar Samet abimin çişi gelmiş. <laughs> Bence kapatalım biz. Kapat kanki.
Hadi arkadaşlar.
Convocou, talvez cê tá com o popo é vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. Convocou, talvez cê tá com o popo é vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor.